Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün kısa bir mevzu üzerine duracağız. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cennette Hazreti Meryem'le evlenecek mi? Böyle bir şey var mı? Bununla alakalı bir sahih hadis var mıdır? Bunun üzerine duracağız. Çünkü son zamanlarda sosyal medyada biliyorsunuz fenomen olan bir hoca var. E, Halil Konakçı. Kendisi Hazreti Allahu Teala'nın cennette Hazreti Meryem'i Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la evlendireceğini e, iddia etmiştir. Bununla alakalı da öyle bir sohbetine ben de rastladım kardeşlerim. Ben de bu meseleyi kısa ve öz olarak ele almak istiyorum. Yani bunun caizliği var mıdır? Böyle bir rivayetin İslam hukukunda yeri var. Çünkü ben onunla alakalı daha önce de araştırmalar yaptım. Bundan yirmi sene önce. O zaman da hiçbir rivayete rastlamadım. Rastladığım hadislerin hepsi zayıf, metruk hadislerdi. Yani onlarla asla muamele edilmez, onlara inanılmaz, itibar edilmeyen hadisler olarak kabul ediliyor. Ve onlar hatta hadis bile kabul edilmiyor. Onun için ehli sünnet ve cemaat topluluğu içerisinde ve hadis imamları içerisinde istiyorsanız yedi hadis imamı, istiyorsanız tis'a hadis imamı dediğimiz sitte hadis imamı, kutubi sitte'de de bununla alakalı hiçbir rivayet geçmemekte. Hatta ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yedi hadis imamı dediğimiz itibar edilen hadis imamlığın, imamlarının haricinde kutubi sitte'de bazı zayıf hadisler veya böyle nasıl nasıl söyleyeyim yani bazen zayıf hadisler olduğu halde orada bile bununla alakalı bir rivayet yok. En önemlisi yani bakın kardeşlerim, ben size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Geçmişte de kardeşlerime bu, bu noktada ikazda bulundum. Dedim ki senedi ve mesnedi ve onun vasıf ve nitelikleri ortaya konulmamış hiçbir hadisi paylaşıp Resulullah şöyle buyurdu demeyin. Çünkü bu helal değildir, haramdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yani gerçekten bu hususta çok ikazlarda bulunmuş. Hatta bundan tevatür yani sahih olarak bize ulaşmış sahih rivayetlerde aleyhi salatu vesselam şöyle buyurmuştur. وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَمِّدًا فَلْيَتَبَّوْ مَقْعَدُهُ مِنَ النَّارِ. Kim benim ağzımdan yalan uydurursa, kim benim söylemediğim bir şeyi bana isnat ederse cehennemde yerini hazırlasın diyerek Resulullah aleyhissalatü vesselam Bu konuda açık ve net olarak uyarıda bulunmuş. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir kimse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adına yalan uyduramayacağını, zayıf, mevdu hadisler işte Resulullah şöyle buyurdu dememesi gerektiğini, böyle şeyleri yayanlar, böyle şeyleri toplum içerisinde yayanlar, velev ki regaib berat namazı gibi, velev ki işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Asiye ve Meryem ile cennette evlenecek. Hatta bir tane şarkı, ilahici vardı, şarkıcı, türkücü diyeceğim. İşte efendimin e, düğünü var cennette, cennette diyordu. Yani burada kastettiği de budur. E, onun için gerçekten ben şuna kanaat ettim kardeşlerim. Bütün mevdu, zayıf hadisleri genelde bid'atçı olan, Kur'an ve sünnete vakıf olmayan, İslam'ı hakkıyla kavramamış insanlar arasında yayıldığını gördüm. Onun için ben Buhari İlim otuz sekizde sahih olarak senetleriyle sağlam olan ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıkmış olan bu sahih hadisi hatırlatarak aman ha kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemediği bir şey peygamber şöyle buyurdu demeyin. Yoksa şu sahih rivayetlerin muhatabı olursunuz. Ve men kezebe aleyye muteammiden felyetebbev mek'aduhu minen nar. Kim benim ağzımdan yalan uyduruyor, uydu, kimse benim ağzımdan yalan uydurmasın ve her kim benim ağzımdan yalan uydurursa, her kim benim ağzımdan yalan söylerse cehenneme girsin, cehennemde yerini hazırlasın, mutlaka cehenneme girecek diyen sahih rivayetleri hatırlayarak buna göre dikkat etsin. Hatta Diyanet İşleri Yüksek Kurulu bu hadislerle, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Meryem'in evliliğiyle alakalı olarak şöyle diyor. Sahih hadis kaynaklarımızda cennette Hazreti Meryem ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evleneceğine dair mütteber herhangi bir bilgi mevcut değildir. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Hiçbir alim, hiçbir din alimi bunu dile getirmemiş. Teberani'de geçen bir rivayet var. Onun da metruk olduğunu ve zayıf olduğunu, onunla muamele edilemeyeceğini, bunu doğru, yani bırakın doğruluğu, acaba bile denilmeyecek kadar zayıf bir rivayetin olduğunu biz biliyoruz.
Hazreti Meryem annemiz var bizim. O bizim annemizdir. Neden annemizdir biliyor musunuz? Hem Hazreti İsa'nın annesi olması hasebiyle hem de cennette Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın eşi olacağı hasebiyle. Allah cennette Hazreti Meryem'i Efendimiz Aleyhisselam'a nikah edecek.